Baba.
Biz de nerede ya?
Şimdi odunları kestik. Molada mıyız?
Kestik. Biz moladayız. Şimdi çay molası yapacağız.
Gelin çay yapacak.
Ha, çay molası yapacağız. Şöyle saçlarımın güzelliğine bak.
Saçlar güzel güzel.
Olmuş.
Ya şimdi sen mesela bu odunları kestin.
Evet.
Sana mesela kışın köyde kaç traktör odun yeter?
Ben şimdi kendi şahsıma
Bir aileye.
üç traktör odun yakarım ben.
Kışın.
Kışın.
üç çarpı sekiz yirmi dört yirmi beş milyar.
Ya yirmi dört yirmi beş milyar.
yirmi dört yirmi beş bin lira iyi para. E, şimdi sen bu odunları kendin yakmıyorsun değil mi artık? Mesela şöyle gösterelim.
Ya yakıyorum da şimdi annem var benim ihtiyar.
Daha çok annene kesiyorsun. Ha.
Anneme sobası var. Onda ya, oraya yakıyoruz.
Hı hı. Kendin ne yapıyorsun?
Kendimde şey var. Isı pompası var.
Isı pompası. Bir iki aydan beri kullanıyorsun.
Evet, üç aydan beri kullanıyorum.
Nasıl, memnun musun?
Çok memnunum. Evin içine girdim mi ulak.
Her odan sıcak.
Yorgan yok, şey yok. Bir battaniyeyle yatıyorum. Bazı açınıyorum sıcaklıktan.
Hı hı. Evet. Yani
Ee, çok memnunum. Şu anda memnunum.
hı hı.
İşte ileri zamanlar ne gösterir bilmiyorum.
Evet. Yine elektrik faturasını söylemeyelim, nazar değmesin ama fatura da uygun geliyor değil mi?
E, faturaya uygun geliyor ee, şeyimize göre.
Evet, yani oduna, kömüre, doğalgaza göre iyi mi?
İyi, iyi. Ee, çok güzel, çok güzel. Şimdi bir
İlçede doğalgaz kullananlardan iyi geliyor.
tabii kalorifer falan e, zahmeti var, e, kazanı bilmem ne, o da elektrik yakıyor.
Evet. Çaylar da geliyor.
Onun için çaylarımız da geliyor. Allah razı olsun gelinden.
Çaylar getirebilirsin hanım. Heh, çayları veriyor. Teşekkürler.
Çayları açık yapmış ama açık demli de yaptı, öyle olabilirdi.
Ta Oo, tatlı da geliyor baba.
Tatlımız da geldi.
Tamam, koy karşı istersen.
Koyayım kayıkçıya.
<laughs> Koyayım karşı. <laughs> Çok da kibar oldum baba. Sağ ol, teşekkürler canım. E, şimdi de dönelim konumuza.
Evet. Köyde yaşıyoruz biz.
Spor. Evet.
Köyde yaşıyoruz.
Doğal yaşam.
Yani doğal yaşam.
Yarın sabahleyin.
Ormanlarımız, çamlarımız çok güzel ama kesim yapıyorlar.
Evet.
Ee, ormanları yok ediyorlar. Boşu boşuna kesim yapıyorlar. Kartaltı bilmem ne diye. Köylüler ormanları bu zamana kadar korumuş. Gelen vatandaş da Bazı şahıslar ihaleyle ormanı satıyorlar.
İhaleyle kesiyorlar.
Yeşillik alanları kesiyorlar.
Köylerin yıllarca koruduğu ormanları yok ediyorlar.
Evet, ormanları yok ediyorlar.
Köylü de bundan hiç faydalanamıyor da.
Köylü de faydalanamıyor.
Köylüye gelince
Köylü şurada odun yapan diyor. Ormancı yasakmış, bilmem neymiş, cezası var.
yasak. Cezası var.
Bir sürü.
Halbuki köyü, ormanı koruyanlar köylüler.
Evet, köylüler korumuş bu kaç senelerden beri.
Şimdi artık insanların keseceği odun da kalmadı çok. Hani odun yapayım desen, soba yapayım desen.
Evet.
E, köylerde artık klima ve yeni yeni ısı pompaları çıktı.
Doğalı, doğalı bu bozuyla, doğayı bozuyla
Doğayı, doğayı bozuyor. Evet.
o oksijen şeyi var çamlarda.
Yaptırırken evet evet.
Oksijen şeyini e, yağmur alıyor.
Yağmur alıyor.
Yağmurlar kıt düşüyor bizim buralara.
Evet. Isı pompası biraz yaptığım maliyetli mi?
Maliyetli.
Maliyetli ama yine de tabii uzun vadede karlı bir şey.
Isı pompası çok güzel. Akşam bana da sordular.
Hmm. Kahvede mi?
Kahvede. E, sen dediler bazı petekleri açmıyor, açmıyormuşsun dediler.
Evet.
Ya e, oturmadığım odayı açmıyorum. O, ve ondan diyorlar e, şey yapmaz falan, fazla gelmez para falan.
Duruma göre hareket ediyorsun. Ama sonuçta ısınıyor musun ona bakıyorsun değil mi?
Isınıyorum.
Her zaman ısınıyor. Ha yine odunumuz da var. Odunumuzu da yakmak istesek sobamız da var. Yakılıyor.
Sobamız da var, yakarız.
Ama biraz da
Temizlik şeyinden çok güzel.
hı hı.
Tatlı çok güzel olmuş.
Tatlı da güzel olmuş mu?
Çok güzel olmuş.
<laughs> Afiyet olsun. Götürüyorsun bir yandan da.
İhtiyar adamlara göre
Yumuşak. <laughs> Dişsiz olanlara göre.
yumuşacık yudu veriyoruz.
Peki köyde senin yarın sabahleyin kalkıp da işe gitme gibi bir zorunluluğun var mı? Yani birisi seni çalıştırmıyor. Sen kendi isteğinle kalkıyorsun, gidiyorsun, çalışıyorsun.
Evet, kendi isteğimle.
Köyde bu rahatlık var değil mi?
Evet.
İş seni çalıştırıyor aslında.
Şimdi işi bittikten sonra köy yerinde ama köylünün yaptığı zeytin mesela yazın bizim bamya para yaptırmıyorlar.
Biraz sıkıntılar da var değil mi?
Zeytini para yaptırmıyorlar.
Hı hı.
Bir parça köylü ondan.
Yazın bamya yapıyorsunuz. Yapıyoruz.
Evet, yazın bamya yapıyoruz.
Kışın zeytin.
Kışın zeytin işi var bizim buralarda.
Bu sene zeytin zeytinyağı güzel para etmedi.
Evet, Ayvalık saati bizim Ayvalık bölgesinde zeytinin nefaset olarak çok güzel. Başka memlekette Aydın, başka yerlere göre en güzel nefaset Ayvalık memleket şeyinde.
Zeytinyağında mı?
Zeytinyağında.
Tadım açısından.
Tadım açısından çok güzel.
Biz zeytincilikle bakımından uğraşıyoruz.
Hı hı. Yıllardan beri.
Yıllardan beri. Zeytini bizim bu şekilde çok e, evet.
Yani sen üretimin her aşamasındasın baba. Biz her aşamasındayız. Tarlada çiftinden, çıbığından, budamasından, toplamasından, fabrikaya zeytinyağını getirmesinden her aşamasındayız.
Evet.
Ben zaten kendimiz de biliyorsun zeytinyağı satıyoruz.
Satıyoruz.
Ee, eşe dosta isteyenlere. Ee, ama bu sene tabii zeytinyağı e, güzel para yapmadı.
Bazı e, evet bazı insanlar zeytinyağı alıyorum diyor, ucuz alıyorum diyor.
Yani masrafını çıkarmadı.
Ucuz yağ, karışık yağlar alıyorlar. Onlarda nefaset yok. Ondan sonra zeytinyağı bozukmuş bilmem neymiş. Köylünün zeytinyağı gibisi yoktur.
Evet. Alacak oldun mu?
Aşağılarda
Ama başka bir yerden ama e, bizim buralardan köylüden al diyorsun değil mi?
abi abi köylü de köylü kazansın, köylü de hile hurda yoktur.
Köylü kazansın. Köylüde hile orada yok. Tabii aşağıdaki e, mağazalara, marketlere göre de uygun verir. Yine.
Evet, evet markette yağı dört yüz beş yüz lira diyorlar.
Çünkü arada komisyoncu oluyor. beş yüz lira litresi.
Evet, litresi bizim burada.
Bazen marketlerde iki yüz liraya, yüz doksan liraya, iki yüz elli liraya var. Onlar da acaba gerçek yağ mı değil mi? Orası da var.
Evet, bunlar da gerçek yağı mı, Aydın yağı mı mesela karışık.
Karışık mı?
Şimdi e, Gemlik yağı e, tabii nefaseti şey yok.
Ama köyde öyle bir durum yok.
Dizem olarak çıkıyor, nefaset yok yağda.
Hı hı. Ya bunlar aslında insanların hep merak ettiği şeyler baba.
Evet.
Yani hakiki zeytinyağını nasıl anlarım, nasıl bulurum, nereden temin ederim diye insanlar soru soruyor.
Evet.
Biz de diyoruz ki hakiki zeytinyağını e, Ayvalık bölgesinden herhangi bir şekilde köylülerden temin edebilirsiniz.
Ayvalık bölgesinden, köylerinden temin edebilirsin.
E, yani bu noktada yüzde yüz güven garantisi. Hani zaten bir kere aldatan bir kere aldatır. İkinciye zaten hile hurda kimse kimseyi kandıramaz.
Evet.
E, ama mesela tabii diğer illerimizde de vardır. Manisa, Aydın, işte Mersin.
Tadım
Onlarda da zeytinyağı var ama tadım olarak, nefaset olarak Ayvalık, e, Kuzey Ege e, bu konuda hakikaten e, bir numara.
nefaseti olarak tabii. <laughs> Evet. Bir numara.
Ve zaten diğer e, firmaların çokluğundan da anlaşılıyor ki Ayvalık zeytinyağı kalitesini her gün, evet, Körfez bölgesi kalitesi güzel.
Edremit Körfez yağı diyor ama e, bizim burası Ayvalık'ın nefaseti Edremit'ten de çok güzeldir.
Zaten baktığın zaman şöyle her taraf yemyeşil.
Yemyeşil ormanlık, ormanlıkları, fıstık çamları var.
Köy doğası. Şöyle aşağılarımız falan yemyeşil orman.
Bizim buralarda ye, ufak fıstık çamları yetişiyor.
Hı hı.
Burada köylü işte görüyorsun.
Hı hı. Hava biraz kapalı ama.
Hava kapalı biraz.
Hı hı.
Yani bu işler aslında e, güzel ama diğer nesiller yapar mı? Arkadan gelen nesiller orası da var. Mesela köyde insanlar artık e,
Evet, işçilikler, şeycilikler, maliyetler yoruluyor.
zorlarda. Çünkü insanlar artık ekip biçtiğinden, e, çalıştığından para kazanamıyor ya.
Kazanamıyor.
O da ne yapıyor? E, insanlar ilçeye, Ayvalık'a, Gömeç'e, Burhaniye'ye iş çalışmaya gidiyorlar.
Evet, e, sigorta sigorta e, şeyinden gidiyorlar.
Okuma imkanı olanlar okuyor.
O da biliyorsun asgari ücret ne kadar geçim şeyi var, zorlanıyor millet.
Ne kadar geçinirler aşağıda? Şu an Ayvalık, e, Gömeç tarafında kiralar nasıl?
Kiralar e, on beş yirmi lira gidiyor. Ayvalık'ta pahalı. otuz lira, otuz beş lira, kırk liraya kadar kira var.
Ayvalık'ta tabii. Kira. Evet. Adam yirmi lira maaşla nasıl geçinsin?
Evet.
kırk lira maaşla. Zaten kiraya gidiyor yirmi otuz lirası.
Evet.
Yani e, köylü kooperatifleşmeyle, e, kendi ürününü değerlendirmeyle biraz daha tabii gelişebilir.
Evet.
Ama tabii arada komisyoncular şeyciler olunca bu biraz daha zor değil mi?
Evet.
Senin çayın bitti galiba.
Benim çayım bitti. Çayı doldurun bakalım böyle bir tane içelim.
Ya bizim konuşmacıya çay eksik etmeseniz ya. Çayı tamam.
Burada röportaj yapıyoruz.
<laughs> Çayı eksiltme. Çayı doldur. Evet baba.
Havalar güzel. Biraz e, domates zeytini ekeceğim.
Zeytin fidanı.
Zeytin fidanı. En iyisi biz yine kepçeye gazdırıversek diyorum.
Niye öyle dedin?
Ya e, bir günde gazdırırız. Boğarız diyorum.
Evet. Yakın, yakın mesafe zaten.
İleri geri oynamayalım diyoruz.
İstasyonda. Aynı gün içinde hem gazsın hem goyam değil mi? Bir yandan arkadan.
Aynen.
Evet.
Ya işte e, şey olsa daha güzel olur ama kepçe biraz e,
Ya fidanları sen kepçeyle kazdırıp hemen üstünü örtüp koyacaksın. Daha tabii
e,
kolay olacak işin.
bilmiyorum onu da kepçe de bizim şimdi şey olur mu bilmem çok
Çay geldi. Masraf mı?
e,
Maliyetli mi?
toprağı
Ezer mi diyorsun?
çok şey yapar, ezer mi diyor.
Alayım.
İleri geri oynarken tarlayı beton gibi yapar mı?
Hmm. Yo, normal konuşuyoruz onunla. Anlat. Köye dair e, sohbet ediyoruz değil mi baba?
Evet.
O sonra.
İyi bakalım baba. Yine başka bir sohbette
Tamam. Başka bir zamanda görüşürüz.
yine hayırlı işler de.
Herkese selamlar. Allah sağlık ve mutluluklar herkese.
Amin. Amin. Tıfıllar köyünden, Ayvalık Tıfıllar köyünden herkese selamlar.
Evet. Herkese selamlar.
Evet.